Altın neden yükseliyor? Gelelim bu konuya canlar. Şimdi belirsizlik dönemlerinin aslında güvenli limanı altın. Herkes bu tarz siyasi olayların yaşandığı, krizlerin yaşandığı dönemlerde altını güvenli liman olarak görür ve buralara yatırım yapar. Ve çokça zamanda buradan haliyle ciddi gelirler elde edilebilir. Çünkü bu dönemlerde yükseliş olur altında. Nasıl örnek verebiliriz bunu? Örneğin 2008 krizinde ons fiyatı olarak 1000 dolara aştığı bir seviyeydi altının. 2021'deydi sanırım, Covid-19 sürecinde de 2000 dolar seviyesini aştı. Sonrasında da son dönemde Trump'ın bu ekonomik olaylara biraz böyle müdahale etmesi, vergilendirme süreçlerinde de 3000 dolar seviyesini aştı ons fiyatı. Son olarak da bu 10 aylık dönemde çok ciddi bir artış oldu. Neredeyse %50'lik bir artış daha söz konusu oldu ve şu anda altının ons fiyatı 4000 dolar seviyesinde. Türkiye tarafında da haliyle yılbaşından bu yana yaklaşık %50'lik bir yükseliş söz konusu gram fiyatında özellikle. Hal böyle olunca herkes altına ciddi yatırımlar yapıyor ve sonuçta da güzel paralar kazanıyorlar ama bu nereye kadar gider? Şimdi biraz da bundan bahsedelim. Sonuç itibariyle bu yükselişler hep belirsizlik anlarında oluyor dedik de çokça siyasi gelişmeler var bu aralar. Çokça ülkeler arası görüşmeler var. Ekonomik anlamda herkes nasıl iyileştirilebiliriz'i kovaladığı için muhtemelen 4000 dolar seviyelerinde bir düzeltme hareketi gelebilir. Sevgili takipçilerim, herkese merhabalar. Bugün 22 Ekim 2025. 20 Ekim'de yani pazartesi günü medya ekibimizle güzel bir video hazırladık sizler için. Hatta birkaç tane video hazırladık. İşlerinden bir tanesi de altın neden yükseliyordu? Altının yükselişi hakkında değerlendirmeler yaptık. Bazı veriler verdik ve bu dönemlerde yani 4000 doları aştığı seviyede ons altın fiyatı 4000 doları aştığı seviyelerde bir düzeltme beklediğimizi, buralarda alım fırsatı olduğunu aslında, daha doğrusu altını belli bir dönemde alıp bu yükselişten faydalanan kişilerin bir şekilde bunu gayrimenkule dönüştürmek için ya da işte bir araç almak istiyorsa araç, ev almak istiyorsa ev veya tarla yatırımı yapmak istiyorsa bu gibi yerlere aktarım yapması için bir fırsat olarak gözlemlediğimizi, gördüğümüzü söylemiştik. Bu şekilde bir fikir beyan etmiştik, değerlendirme yapmıştık ve hemen bir gün sonra akabinde bir düşüş gerçekleşti altında. Çok ciddi bir düşüş, %6'lara varan bir düşüş oldu. Bugün de yine çarşamba günü yine bir düşüş gözlemleniyor. Burada bir tepki alışı olabilir, elbette bir yükseliş de olabilir. Fakat biz daha da buralardan bir düşüş bekliyoruz. O sebeple yatırım fırsatı olmamakla, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte başka yerlere, gayrimenkullere para aktarımı açısından, altını değerlendirme açısından bir fırsat olarak görüyoruz. Bunu da videomuzda zaten açıklamıştık. Cuma günü yayındayız. Kalın sağlıcakla. Piyasa yapıcılar belki müdahale edebilir ve bu şekilde bir düzenleme gelebilir. Haliyle bu uzun vadeli yatırımcıları ilgilendiren bir şey değil. Çünkü uzun vadede altın Daima yükselecek. Bunun sebebini de şöyle açıklayabilirim. Geçenlerde gayrimenkul sektörüyle alakalı Murat Paycı'yla bir video çekmiştik. Haliyle demiştik ki ona ya bu ev fiyatları az yükselirken toprak fiyatları çok daha fazla yükseldi. Nedir bunun sebebi diye. O da bize şöyle açıklamıştı. Sürekli ev yapabiliyorsun, binalar çoğalabiliyor ama toprak sayısı haliyle sen aldın satmadın, ben aldım satmadım bir şekilde az olarak kalmaya devam ediyor. Toprağı üretemiyorsun abi demişti. Hatırlıyorsun. Şimdi altın da aynı şekilde. Şu anda yeryüzünde çıkarılmış toplam altın miktarı 216.265 ton. Sadece 216.000 tonluk bir altın kapasitesi var. Bunu kafanda şöyle canlandırabilirsin Can. Tabanı ortalama 450 metrekarelik bir bina düşün, bir arsa düşün. Üstüne 7 katlı bir bina çıktık. Sadece o 7 katlı binanın miktarı kadar altın var. Şimdi o yükselmesin de ne yükselsin? Kıymetli abi, az yani. Sen alıyorsun, ben alıyorum. Haliyle o altın miktarının hepsini de biz ulaşabildiğimiz miktar olarak da düşünme. Yani bu miktarın sadece 70 küsür bin tonuna biz işte altın, mücevherat tarzında ulaşabiliyoruz ve bunlara yatırım yapabiliyoruz. Bunların ortalama 38 bin tonu da başka alanlarda kullanıyor. Neydi? Not almıştım oraya.
38 bin tonu merkez bankalarında bulunuyor.
Merkez bankalarında bulunuyor. Yani Merkez Bankası da şu anda mesela çıldırmış durumda. Ne fiyattan olursa altını alırım diyecek kadar cüretkar yaklaşıyor bu duruma. 32 bin tonluk bir kısmı daha var. Bu da sanayi alanlarında kullanılan kısım. Doğru mu söylüyorum?
Evet.
Heh, tamam.
<laughs>
<laughs> 32 bin tonluk kısmı da sanayi alanlarında, teknoloji alanlarında kullanılan kısım. Burada da altına yine bu alanlarda ihtiyaç bulunuyor. Orada kullanılıyor ve son olarak da yaklaşık herhalde 28 bin ton muydu?
48 bin ton.
48 bin ton. 48 bin tonluk kısmı nerede?
Külçe ve sikke halinde.
48 bin tonu da ülkelerin külçe ve sikke tarzında işte öncelerden kalan altınları şeklinde ya işte bir yerlerde saklanıyor, bir yerlerde hala toprak altında, bir yerlerde belki çıkarıldı ve sergileniyor gibi gibi şekilde altın bulunmakta. Bu da haliyle altını kıymetli hale getiriyor. Dediğim gibi uzun vadede yükselmeye devam edecek. Bu çok işte alım satım için aceleci davranmaya gerek olan bir durum değil. Ama düzeltme olacak dediğimiz noktada sen eğer işte yılbaşında bir altın yatırımı yaptıysan ve dediysen ki ya benim işte cebimde 1 milyon param var, ben bunu altın alayım, ulaşmak istediğim araba 1,5 milyon araba alacağım ben, 1,5'a ulaşınca satarım, arabamı alırım. Böyle düşündün ve yatırım yaptın, şu anda paran 2 milyon oldu. Yani ciddi bir artış gösterdi. Yo, yine 1,5 milyon oldu. %50 değer artışı oldu yılbaşından bu yana. Param 1,5 milyon oldu. Haliyle sen onu artık sat, araba al. Hani daha yükseleceğini düşünerekten beklersen yarın bu düştüğü vakit sen o arabaya da belki ulaşamayacak düzeyde olacaksın. Benim tavsiyem şudur ki ortalama 4000 dolar seviyesinde şu an ons fiyatı. Buralardan bir düzeltme bekleniyor olabilir.
12 yılın en sert değer kaybını yaşadı.
Altın bu hafta başından itibaren düşüşünü sürdürüyor.
Rekor seviyeyi gören güvenli liman düşüşe geçti.
Uzun vadeli yatırımcılar için belki önemsiz ama kısa vadede ben ev alacaktım, altın aldım, sonra eve yatıracağım veya araba alacağım veya tarla alacağım. Bu gibi şeylere hani istediğimi alabilmek için şu an için altına güvendim ve yatırdım, kazandım. O parayı alacağım, hemen buralara yatıracağım diyenler için bence doğru zaman olabilir. Bunun güzel bir grafiğini de çizeriz. Doğru zamanı yakalayıp inşallah o gayrimenkullere sahip olabilirsiniz. Taşınır taşınmaz ne almak isterseniz doğru liman olarak göz önünde olabilir. Zeytin ağacının altında kendimi çok rahat hissediyorum.
<chuckles>
Arkada da muz ağaçları var. Biliyorsun ben Anamurluyum. Bu ortamı o yüzden çok sevdim. Yani hep böyle hızlı hızlı videolar çekiyorduk. Biraz daha böyle yavaş, durağan, böyle eğlenceli videolar çekeriz.
Şeyde abi, eğer benim tekrardan muz serasına sahip olmamı istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, <chuckles> arkadaşınıza göndermeyi.
Hemen söylüyorum.
<chuckles>
Eğer benim de muz seram olsun istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Hep birlikte muz serasından muzlar yeriz. Lütfen arkadaşlar.